Haberin Olsun kanalından hepinize merhabalar. Videomuza başlamadan önce kanalımıza abone olup beğeni atmayı unutmayın.
Lesotho ya da resmi adıyla Lesotho Krallığı, Afrika kıtasının güneyinde yer alan bir ülkedir. Ülke topraklarının tamamı Güney Afrika Cumhuriyeti toprakları ile çevrilidir. bin sekiz yüz altmış sekiz yılından Birleşik Krallık'tan bağımsızlığını kazanıldığı bin dokuz yüz altmış altı yılına kadar Basutoland olarak adlandırılan ve parlamenter monarşi ile yönetilen ülkenin başkenti Maseru'dur. Ülke ismi olan Lesotho, Soto dilini konuşan insanların ülkesi anlamına gelmektedir. Bağımsızlığın kazanıldığı bin dokuz yüz altmış altı yılına kadar kullanılan isim olan Basutoland ise Basotoluların yaşadığı ülke anlamına gelmekteydi. Lesotho, Afrika kıtasında yer alan küçük ülkelerden biri konumundadır. Ülke yüz ölçümü açısından elli dört Afrika ülkesi içerisinde kırk ikinci sırada yer almaktadır. Dünya üzerinde San Marino ve Vatikan dışında ülke topraklarının tamamının bir ülke ile paylaşıldığı üçüncü ülke konumunda olan Lesotho, komşusu Güney Afrika Cumhuriyeti ile dokuz yüz dokuz kilometrelik sınırı paylaşmaktadır. Bu özelliğiyle denize de çıkışı olmayan ülke, yüksek rakımlı yükseltilerin ülke topraklarının büyük bölümünü kapladığı için gökyüzündeki krallık, The Kingdom in the Sky olarak da adlandırılmaktadır. Afrika kıtasının güney bölümün en önemli su kaynaklarından olan Orange ve Caledon nehirlerinin çıkış kaynakları Lesotho'da bulunmaktadır. Ülke içerisindeki birçok nehir gibi bu nehirler de derin kanyonlar oluşturmaktadır. Bazalt kayalıkların bittiği noktalarda oluşan şelalelere çok sık rastlanabilmektedir. Semonkong yerleşim alanına yakın bir konumda bulunan ve Afrika'nın güney bölümündeki en uzun ikinci, kesintisiz akışı nedeniyle de en uzun şelalesi konumunda olan Maletsunyane Şelalesi, yüz doksan iki metrelik yükseklikten aşağıya doğru akmaktadır. Yaylalardan yüksek dağlık kesimlere geçişte yumuşak kum taşından oluşması, artan nüfus yoğunluğunun da etkisiyle sık bir biçimde erozyonlara neden olabilmektedir. Ülke topraklarının sadece yüzde on biri tarımsal faaliyetlere uygunluk gösterebilmektedir. Ülke genelinde hemen hemen hiç ağaç bulunmamaktadır. Az sayıda bulunan ağaçlar ise genellikle korunaklı vadilerde ve tarlalarda yetişmektedir. Yetişen ağaçlar ise büyük oranda okaliptüs, akasya ve daha çok köylerde gözlemlenen şeftali ağaçlarıdır. Ülkenin daha yüksek noktalarında, nehir vadilerinde söğüt ağacı da görülebilmektedir. Lesotho'da yaban hayatı daha çok küçük hayvanlar belirlemektedir. Ülke genelinde vahşi ortamda yaşayan en büyük memeli hayvan karaca antilopudur. Bunun haricinde leylek, balıkçılgiller, akbaba türünün az rastlanan bir türü olan sakallı akbaba gibi büyük kuş türlerinin yanı sıra dokumacı kuşlar ve nektar kuşu gibi küçük kuş türleri de ülkede sıklıkla gözlemlenmektedir.
Bunların haricinde çeşitli yılan, amfibi, balık ve böcek çeşitleri de ülke sınırları içerisinde görülmektedir. Ülke genelinde evcil hayvan olarak büyükbaş sığırların yanı sıra at, eşek, keçi, koyun, tavuk, köpek ve kedi bulunmaktadır. Lesotho sınırları içerisinde bin sekiz yüz otuzlu yıllarda su aygırı, zebra, deve kuşu ve az da olsa aslan gözlemlenebilmekteydi. Türkiye'den Lesotho'ya direkt uçuş bulunmamaktadır. Güney Afrika ülkesine uçarak oradan ülkeye geçebilirsiniz. Kışların oldukça sert geçtiği Lesotho'ya gitmek için uygun dönem, ülkede yaz aylarının yaşandığı Kasım-Mart dönemidir. Ancak yıllık yağışın büyük bir kısmı bu dönemde düşmektedir. Nisan ve Mayıs yağışların en az düştüğü sıcaklıkların ise henüz çok azalmadığı dönem olarak tercih edilebilir. Ülke nüfus yapısının homojen bir yapıda olması sebebiyle kültür, gelenek ve göreneklerde Basotho topluluğun kültür, gelenek ve görenekleri ağır basmaktadır. Afrika kıtasının birçok ülkesinde olmayan bir şekilde dağlık alanlarda hayatlarını sürdüren Basotolular, yaşam biçimlerini bu şartlara da uygun olarak şekillendirmişlerdir. Ülkede var olan ulusal kültür, tıpkı ulusal dil gibi Sesotho olarak adlandırılmaktadır. Sesotho kültürünün merkezini köyler oluşturmaktadır. Her bir köyün reisi konumunda olan, Morena olarak adlandırılan ve o bölgenin şefine bağlı olan liderleri bulunmaktadır. Her köyde var olan ve yuvarlak olduklarında rondavels olarak adlandırılan ve kullanımına göre mutfak, depo ya da uyku kabini olarak yapılan kulübeler köylerin özelliklerindendir. Bu kulübelerin etrafında Basotoluların kendi şahsi tüketimleri için mısır, buğday ve fasulye ekimini gerçekleştirdikleri tarlaları bulunmaktadır. Tarlaların aileler arasında paylaşımı köy reisi tarafından yapılmaktadır. Lesotho kültürünün en önemli hayvanını ise midilli atları oluşturmaktadır. İlk olarak on dokuzuncu yüzyılda Cape Kolonisi bölgesinden getirilen midilli atları günümüzde dağlık arazilerde yük taşımacılığında kullanılmaktadır. Geleneksel köy kültürünün aksine şehirlerde nüfus Avrupa kültürüne göre yaşamlarını sürdürmektedir. Özellikle başkent Maseru ve üniversitede geleneksel değerlerden sapmalar gözlemlenebilmektedir. Ülke genelinde nemli kara iklimi hüküm sürmektedir. Kış aylarının yaşandığı Haziran-Ağustos ayları çoğunlukla çok soğuk olmakta, ülkenin doğu bölümündeki yüksek alanlarda kar yağışları yaşanabilmektedir. Kış aylarında bile güneş gün içerisinde kendini sık bir şekilde göstermekte olup, yıl içerisinde güneş yaklaşık olarak üç yüz gün boyunca gözlemlenebilmektedir.
Yaz mevsiminin yaşandığı Kasım-Mart aylarında sıcaklık yüksek seyretmektedir. Ülkede çoğu yaz aylarında olmak üzere yüz gün sağanak yağışlar yaşanmaktadır. Ülkede yüksek rakım nedeniyle gün içerisinde çok yüksek sıcaklık farkları yaşanabilmektedir. Kışın eksi on beş derece olarak ölçülebilen gece sıcaklığının yanı sıra yazın otuz dereceden fazla sıcaklık ölçülebilmektedir. Başkent Maseru'da yıl boyu ölçülen sıcaklık ortalaması on beş derecedir. Drakensberg Dağı gibi çok yüksek noktalarda yıl boyu süren kar yağışları yaşanmaktadır. Ülke topraklarına gerçekleşen yıllık altı yüz milimetre ile sekiz yüz milimetre arasındaki yağışların yüzde seksen beşi yaz aylarında yağmakta olup, yağışın az olduğu kış aylarında arazi alanlarında kuraklık gözlemlenebilmektedir. Lesotho, kişi başına düşen milli gelir temel alındığında iki bin üç verilerine göre yüzde kırk üçü günlük bir doların altında kazanç elde eden nüfusu ile dünyanın en fakir ülkelerinden biri konumundadır. Ülke toplam gelirinin üçte ikisinin elde edildiği tarımsal alanında nüfusun yüzde altmışı faaliyet göstermektedir. Ülke genelinde ekimi yapılan en yaygın ürün mısır olup, birçok kişi tarımı kendi şahsi tüketimi için gerçekleştirmektedir. Nüfus arasında hayvancılığın da önemli bir yer tuttuğu ülkede nüfusun bir kısmı mevsimlik işçi olarak çalışmaktadır. Özellikle Güney Afrika Cumhuriyeti'nde bulunan madenlerde çalışan mevsimlik işçiler, apartheid döneminin bitmesiyle iş bulma imkanlarını kaybedecek duruma gelmişlerdir. Ülkenin bin dokuz yüz doksan üç yılında yeniden demokrasiyi geçişinden bin dokuz yüz doksan sekiz yılına kadar sürekli artış gözlenen ekonomik verilerde, söz konusu yıl Maseru'da başlayan iç huzursuzluk ve çatışmaların etkisiyle olumlu hava dağıtılmış, bütçe açık vermeye başlamış ve altyapıya büyük zararlar verilmiştir. Özellikle iki bin on bir yılından sonra yüksek rakımlardan elde edilen elmasın üretilmesiyle ekonomide olumlu gelişmeler yaşanmış ve yüzde beş virgül iki büyüme oranı yakalanmıştır. Lesotho, Güney Afrika Cumhuriyeti, Swaziland, Botswana ve Namibya ile ortak para birimi bölgesini oluşturmaktadır. Rand Monetary Area olarak adlandırılan bölgede Güney Afrika Cumhuriyeti'nin para birimi Rand, yerel para birimlerinin yanı sıra ortak para birimi olarak kullanılmaktadır. bin dokuz yüz seksen yılından bu yana Lesotho'da kullanılan Loti, çoğul, Maloti, bir bir değişim oranı ile Rand ile değiştirilebilmektedir. iki bin on bir verilerine göre yüzde yedi virgül iki enflasyon oranına sahip ülke, ortak para birimi bölgesini oluşturduğu ülkeler ile birlikte Southern African Customs Union yani Güney Afrika Gümrük Birliği'ni oluşturmaktadırlar.
Lesotho nüfusunun yüzde doksanı gibi büyük bir oranı Hristiyan inancına göre yaşamını sürdürmektedir. Hristiyan dinine mensup toplulukların yarısına yakını Katolik mezhebine, yüzde kırkı Protestan mezhebine göre dini gerekliliklerini yerine getirirken yüzde onluk bir kesim ise yerel Afrika Hristiyanlığına inanmaktadır. Ülkede geri kalan yüzde onluk nüfus ise Afrika doğa dinlerine inanmakta olup çok az kişi de İslamiyet'e ve de Hinduizme inanmaktadır. Ülkenin Sesotho ve İngilizce olmak üzere iki adet resmi dili mevcuttur. Ülke nüfusunun yüzde doksan dokuz gibi yüksek bir oranı Sesotho dilini ana dili olarak konuşulurken, İngilizce Birleşik Krallık sömürge döneminden kalan bir miras olarak resmi dile ilave edilmiştir. Bu iki dilin haricinde çok az da olsa yerel olarak Zuluca, Xhosaca ve Sefuthi dili konuşulmaktadır. bin sekiz yüz otuzlu yıllardan itibaren Birleşik Krallık'ın Afrika'nın güneyini Cape Kolonisi olarak ilhak etmesi neticesinde Boer halkı yeni bir yurt arayışı içerisine girmek zorunda kaldı. Bu zorunluluğun sağladığı kuzeye ilerleyişlerini içeren büyük göç esnasında Vaal Nehri'nin geçilmesiyle karşı karşıya geldikleri Bantu toplulukları ile mücadeleye girmişlerdir. Yeni kurulan Boer Cumhuriyetlerinden biri olan Özgür Orange Devleti'ne bağlı birliklerin Moshoeshoe hakimiyeti altındaki toprakların iç kısımlarına girmesi sonucunda Britanya'dan yardım ve koruma talep etmiş. Bu talep neticesinde bin sekiz yüz kırk üç yılında Moshoeshoe ile Britanya Cape Kolonisi yönetim arasında koruma anlaşması imzalanmıştır. Ancak bu anlaşma, Britanya'nın diğer Boer Cumhuriyetleri ile olan ilişkilerinde sorun oluşturduğu gerekçesiyle bin sekiz yüz elli dokuz yılında iptal edilmiştir. bin sekiz yüz altmış beş yılında gerçekleştirilen yeni bir saldırıda, batı bölgelerinde kalan verimli topraklara sahip yüksek yaylara sahip alanlarının Özgür Oranje Devleti himayesi altına girmesini engelleyemeyen Moshoeshoe, tüm egemenliklerini yitirmek üzere oldukları bir durumda bölgenin hakimiyetini tamamen Boerlere vermek istemeyen Britanya'nın yardımı ile topraklarını korumayı başarmıştır. Bu yardım sonrası bin sekiz yüz altmış sekiz yılında Büyük Britanya, bölgeyi Basutoland adı ile Britanya kolonisi olarak ilan etmiştir. Her ne kadar Britanya kolonisi olsa da Moshoeshoe diplomasi zaferi elde ederek bölgesini özerk bir konumda tutmayı başarmıştır. Moshoeshoe'nin ölümünden bir yıl sonra bin sekiz yüz yetmiş yılında Basutoland özerkliğini kaybederek Cape Kolonisi'nin bir bölgesi haline getirilmiştir. bin dokuz yüz on yılında Güney Afrika Birliği'nin kurulması ile bu birliğe dahil olmayı tıpkı Bechuanaland, günümüzde Botswana ve Swaziland gibi kabul etmeyen Basutoland, ilerleyen yıllarda kentleşme ve daha iyi eğitim hizmetleri nedeniyle Kraliyet Sarayı'nın etkisinin azalmasına neden olmuştur.
Dünya Savaşı sırasında birkaç bin Basutoland askerlerinin müttefikler ordusunda yer alması ve bunun sonucunda artan bağımsızlık talepleri, Basotho Congress Party ve Basotho National Party gibi bağımsızlık hareketlerinin oluşmasına neden olmuştur. bin dokuz yüz elli dokuz yılında atılan ilk koloni anayasası imzası sonrası, bin dokuz yüz altmış yılında Ikin Moshoeshoe'nun taç giyme yılında gerçekleştirilen ilk özgür seçimler gerçekleştirilmiştir. bin dokuz yüz altmış beş yılında gerçekleştirilen ve B N P'nin zaferle ayrıldığı bağımsız ve özgür seçimlerden bir yıl sonra B N P ülkeyi Lesotho ile bağımsızlığına kavuşturmuştur. Lesotho mutfağı, ülke mutfağı, Afrika gelenekleriyle İngiliz mutfağının birleşiminden oluşur. Ayrıca ülke, dört taraftan kendisini çevreleyen Güney Afrika Cumhuriyeti'nin de mutfağından etkilenmiştir. Pek çok ortak yemek pişirme pratikleri ve tarifleri vardır. En temel malzemeler patates, deniz ürünü, pirinç ve sebzedir. Mısırlı yemekler ve lapalar da tüketilir. Lesotho festivalleri, Lesotho festivalleri genellikle Hristiyanlık ve yerel kültür üzerine odaklanır. Ülkenin siyasi tarihinden önemli aşamaların kutlandığı festivaller de vardır. Tüm kutlanan etkinlikler içinde en muazzam olanları Mart ayında kutlanan ve ülkenin kurucusunu anan Kral Moshoeshoe Günü ve Eylül veya Ekim ayında başkentte gerçekleştirilen Morija Sanat ve Kültür Festivali'dir.